Halbuki aynı kefedeki iki ayrı faktör.
Oradan oraya savrulacaksınız.
Şimdi bir de bu olay biliyorsunuz DEM Parti bu Kürt mahallelerine yönelik saldırıların sonunda işte grup toplantısını, bugünkü grup toplantısını Nusaybin sınırda yapmaya karar vermişti ama orası da biraz karıştı. Şimdi orada Tülay Hatimoğulları e, H T Ş'yi destekleyenler bu süreci sabote ediyor dedi. Arkasından Tuncer Bakırhan da e, Bahçeli'nin S D G Kürtleri temsil etmiyor gibi bir açıklaması olmuştu ya. E, o da dedi ki Bakırhan da sana mı soracağız kimin kimi temsil ettiğini? S D G bal gibi Kürtleri temsil ediyor. Sandığı koysanız bu toplumun rızasını alabilir misiniz? Hadi buyur buradan yak. Sandığı koysanız bu toplumun rızasını alabilir misiniz? Alamazsınız gibi bir yere getirdi, bağladı Tuncer Bakırhan. Bundan bir sene önce e, hatta daha da uzun bir süre bu çözüm masası ile alakalı konuştuğumuzda bunların olabileceğini söylüyordu. İşte geldiler o noktaya. Şimdi iş geldi seçim sandığına laf atmaya.
Yani şimdi şey zor. Yani ben şimdi DEM siyasetçilerinin demin e, gelinen bu noktada hakikaten büyük bu yaşadıkları hayal kırıklığı ve tabii çok büyük, çok büyük defalarca söyledik.
Yine hayal kırıklığı. E söyledik ama herkes söylüyordu.
Bunun bakın bunun dışarıda olamayacağını, yani dışarıda eğer talep ettiğiniz gibi Suriye'de diyelim Kürt halkına bir demokratik genişleme, bir demokratik hak mücadelesi verilecekse aynı şey İran için de söylüyorum. İran için de söylüyorum. İran halkı e, bir baskıcı, teokratik bir düzenin altında inim inim inlemektedir. Kadınlar, gençler, özgürlüklerinden yoksun bir baskı ve cebir ortamında dediğim gibi hak ve özgürlükleri ellerinden alınmış, yani koyu bir taassubu ya, e, yaşarken bundan kurtulma mücadeleleri bana göre son derece meşru, haklı, desteklenmesi gereken e, bir şeydir, taleptir.
Kuşkusuz. Kuşkusuz.
Ha, ama aynı şeyi onlara da söyle, söylüyorum. Arkadaşım diyorum, demokratik mücadele, hak ve özgürlükler mücadelesi biraz önce söylediğim gibi emperyalistlerin kuyruğuna takılarak emperyalist bir takım planların bir parçası olarak yerine getirilemez. Kazanılamaz. Örneği yok. Örneği yok. Hele bu A B D. Hele A B D emperyalizmi. Ya Irak'a demokrasi getirecekti. Irak'a e, iki bin birde işte girdiğinde demokrasi getirecekti.
Paramparça.
Hali ortada. Ya işte şeye e, Libya'ya zenginlik getirecekti. Hali ortada. Suriye'ye özgürlük getirecekti. İşte hali ortada. Ne özgürlüğü ya? Dünyanın en taassup, en radikal, en şeriatçı, en fetihçi, yani bugün değil mi? E, cihatçı bir yönetimi bütün demokrasiyi alt üst etmiş, Suriye'ye yerleşmiş durumda. Yani Suriye'deki camilerde yönetim, değil mi? Kürtlere karşı yapılan eylemlerin bir fetih olduğunu Ve bunların fetih duaları ile karşılanması gerektiğini söylüyor. Fetih ne demek ya? Kafirler. Yani Kürtleri kafir ilan ediyor ve onlara karşı yapılan yapılacak eylemleri de e, şey gösteriyor.
Ya. Ya bir nevi aslında katliam talimatı.
Meşru. Yani ha şimdi DEM siyaseti yaşadığı hayal kırıklığını dediğim gibi biz aslında bunu işaret ettik.
Evet.
Bakın içeride de olmaz dedik. Hani bu Kürt açılımı yok, terörsüz Türkiye şu bu. Elde edilebilecek, elde edilebilecek bir demokratik kazanımın, bir özgürlük ve e, hukuk kazanımının olamayacağını söyledik. Niye? Ya çünkü kendisi hukuk tanımayan, kendisi anayasayı askıya almış, kendisi keyfi bir iktidar alanını bütün muhaliflerine dayatan bir iktidar anlayışı, bir rejimin belirli bir gruba, belirli bir zümreye, belirli bir halka hak ve özgürlükler tanıyacağı, onların demokratik alanlarını genişleteceği iddiası, umudu her neyse bir safsatadan ibarettir.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi? İçeride de yapamaz bunu. Nitekim, bak nitekim ipe un serdiler. Ne, ne dediler? Ne, ne, ne dediler?
Evet, tabii.
İşte aylarca sürdü, bir yıl sürdü değil mi o komisyon? Sonra efendim bitti, işte şey yazılacak, rapor yazılacak.
Rapor bir yazılamadı bir türlü.
Ondan sonra şeye başlandı. Demek ki bakın, ama bakın bu program biliniyordu.
Öcalan birebir görüşsünü başlandı.
Bu plan biliniyordu. Bu A B D'nin planı. Hep şu dendi. İşte S D G kendisini bir, o da feshedecek. S D G de bu denkleme dahil. O da olacak. O olmadan olmaz.
Tabii.
O başladı. Yani bir zamana yaymak başladı ki S D G ortadan kalkana kadar.
Evet.
Şimdi bugün itibariyle yani bunu kabullenmek lazım. Görünen bunu peşin peşin görmek lazım. Bugün itibariyle Suriye'de S D G ya da Y P G, P Y D her ne derseniz deyin, bence misyonunu tamamlamış ve bitmiştir.
O da çöp oluyor.
Bitmiştir. Yani buradan tekrar onların bu konjonktürde A B D İsrail tekrar ihtiyaç duyması hali istisna olmak üzere yani çok zor.
Bir daha sahneye girerler.
Şimdi ne yaptılar mesela? Bakın ne yaptılar? Şimdi onların onları da öyle avuttu ki A B D. Öyle avuttu ki. Onlara dedi ki Fırat'ın batısı senin kardeşim. Sen orada özerk olacaksın. Oradaki petrol, doğalgaz, oradaki enerji kaynakları, verimli ovalar senin kontrolünde olacak.
Rezervlerin hepsi.
Tarımın en büyüğü sende olacak. Dolayısıyla sınır güvenliğini kuzeydeki sen sağlayacaksın. Özerk olacak, polis gücün olacak, işte üç tümenin olacak. Sen bak, ya bu acayip bir şeydi yani, bir güven verdi şeye, S D G'ye.
Hiç inandırıcı değildi ama.
Dedi ki Kürt hareketine ya biz tamam dedi, yani biz olduk. Müthiş. A B D arkamda tırlarca silah vermiş. Eğitmiş, donatmış. İsrail sürekli Kürt kardeşlerimiz diyor. Destekliyoruz diyor. Tom Barrack her gittiği yerde bu özerkliğimizin altını çiziyor.
Tabii, tabii en büyük argüman o.
Vesaire. Heh, şimdi böyle böyle geldi geldi geldi. Tabii Kandil bundan dolayı çok e, taleplerini yükseltti.
Mutlu.
Yani içeride dışarıda. Şimdi bunun verdiği güçle, yani Suriye'de nasılsa biz yerleştik. A B D arkamızda. Burada neredeyse federal bir yapı kuruyoruz. Dolayısıyla Türkiye içindeki taleplerimizi de yükseltelim. Oradaki şeylerimizi de maksimalist bir şeye e, yükseltelim. Efendim işte şunu isteyelim, bunu isteyelim, ana dilde eğitim isteyelim, işte e, siyaset hakkı isteyelim, herkes affedilsin, e, şu olsun, idari özerklik şeylere, yerelde vesaire şeyleri arttırdı. E, iki gün önce ne oldu? Ha, oturdular bak, imzalattıkları şeye bak. Dediler ki Suriye hükümeti bölgedeki tüm sınır geçiş noktalarının petrol ve doğalgaz sahalarının kontrolünü ele alacak. on dört maddelik şeyde.
Hı hı.
Kürt bölgelerinin özel durumu da dikkate alınacaktır. Ama bütün sınır boyları, doğalgaz, petrol sahalarının kontrolü Suriye hükümetine geçecek.
Bak ya.
Gerekli güvenlik incelemelerinin ardından, güvenlik incelemelerinin ardından tüm S D G askeri ve güvenlik personelinin Suriye Savunma ve İçişleri Bakanlıklarının yapısına bireysel olarak entegrasyonu sağlanacak.
Hı.
Bireysel.
Oraya da şerh düşmüş tabii.
Topluca yok. Yani ben diyelim S D G'nin bir komutanıyım, askeriyim. Bana bakacak. Uygun görürse ben S D G'den çıkıp Şam ordusunun bir askeri olacağım. Ama emir komuta. Anlatabiliyor muyum? O özerk yapı, özerk birlik yapısı falan hepsi kalkacak. Kobani şehrindeki yoğun askeri varlık kaldırılacak. Ki Aynel Arap yani Kobani, efendim işte Kamışlı hemen Nusaybin'in karşısı ve Haseke, aslında bu üç bölge Kürtlerin en yoğun olduğu, yani işte bizimkilerle de akrabalık ilişkilerinin olduğu, en yoğun oldukları bölge ve bu bölgeye sıkıştırıldıklarını görüyoruz şimdi.
Evet.
Fırat'ın batısından tamamen egemenliklerinin ortadan kaldırıldığını, yani işte Deir Zor, Rakka, oradaki Arap aşiretlerinin saf değiştirmesinden sonra o bölgeyi kaybettiler. E doğuyu zaten Halep harekatıyla birlikte Fırat'ın doğusundaki bölgelerde bir kayıp yaşadılar. Bunların hepsi adeta sürük, yani sürülerek diyeyim, bir yol açılarak bu Kamışlı, Haseke, Aynel Arap yani Kobani hattına doğru sıkıştırıldı.
Şey, e, Suriye yönetimi bu bölgede bile harekata devam edeceğini, buralarda bile onları e, sıkıştıracağını söylüyordu ki Trump'ın bu sefer telefon ederek işte Haseke'de hareket harekat yapma dediği Şara'ya o bölgede bir aslında nefes alacakları bir e, şey alan oluşturulduğunu görüyoruz.
Alan. Hı hı.
Ha bu nereye evrilecek? Ya bunu bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi e, artık Suriye kartında e, S D G'nin ya da P Y D'nin diyeyim bir etkisinin bundan sonra olmayacağı bence e, net bir şekilde artık ortaya çıkmış durumda.
Evet. Olmayacağını. Not almışım da buraya. Tuncer Bakırhan Devlet Bahçeli'ye sen kuru temizlemeci misin dedi ya.
E şey üzerinden dedi.
<laughs> Sinirim bozuluyor. Şimdi e, Fırat'ın doğusunda da terör faaliyetleri kurutulmalıdır demişti ya Bahçeli. O da ona diyor ki her karışı e, temizlenmeli, kurutulmalı diyor. Sen kuru temizlemeci misin? Gittikçe galiba böyle bir seviye düşecek gibi görünüyor önümüzdeki günlerde.
Ya şimdi şuna bir işaret et, bu konuyu kapatıyor muyuz bilmiyorum.
Buyurun buyurun. Tabii ki. Nasıl isterseniz, konuşmak isteyeniniz varsa.
Evet, e, yok artık yani çok. Çünkü e, Burçin, sevgili Burçin, şunu söylemeye çalışıyorum.
Ama bizim derdimiz bize yeter.
Çünkü dediğim gibi yani işin magazinine kaçmadan, yok efendim işte o oradan yürümüş, bu hani var ya bu sopalılar var ya şimdi bütün kanallarda.
Evet. Evet.
Hani böyle ellerinde böyle vilada sopaları, işte bir haritanın önüne böyle girip yani hani askeri, öyle mi?
Vileda sopası. Biz de bir ara heveslendik ya Tele bir'de dalga geçmek için tabii kullandık.
Askeri ha, askeri harekatlar böyle izah eden böyle yani sanki hepsi maraşal böyle yani yani ha yani onu en fazla yapmaya hak sahiplerinden birisiyizdir, değil mi?
Herkes o değil mi? Herkes bölgeyi çok iyi biliyor, savaş taktiklerini.
Bir askeri eğitim almış bir harbiyeli olarak, bir subay olarak yani bir askeri harekat, bir cephe işte bunları falan analiz et.
Elbette öyle. Tabii ki. Hiç talep etmedi bizden.
Ya böyle bir şey bu <laughs> yani çok komik çünkü. Hele böyle yani kim olduğunu bilmediğimiz böyle bir takım gazeteci sıfatlıların ya da akademisyen sıfatlıların böyle askeri uzman gibi dediğim gibi böyle böyle kırk yıllık savaş tecrübesi varmış ki çıkmalı.
Herkes uzman. Tabii.
Ya bu komik. Dolayısıyla zaten bir mesele böyle anlatıldığında magazinleşiyor.
Öyle oldu zaten.
Burada şuna bak bakıyoruz.
Tabii.
Ne dedim? Bölgeyi emperyalist Amerika dizayn ediyor. Bu çok küresel, çok global çıkarları doğrultusunda yürüttüğü bir plan. Suriye'ye biçilmiş bir rol var. O rol efendim işte İran'ı durdurmaktı. Yani Suriye'deki rejimi değiştirip kendisine yakın, kendi kontrolünde, doğrudan hatta kontrolünde emir ve talimatı altında bir yönetim oluşturarak hem İsrail'in güvenliğini sağlamak, İsrail'i iyice orada oturtturmak hem de İran'ı devre dışı bırakarak Çin'le olan ticaret savaşlarında kendisine bir artı pozisyon yaratmaktı. Bunun için Kürtleri kullandı uzun bir süre. Şimdi vazgeçti. Şimdi o cihatçı, radikal İslami örgütlerden devşirdiği yönetimi kullanmaya devam edecek.
Evet.
Bu an resim bu. Dolayısıyla efendim şey diyor, yani siz, sen bunu savunuyor musun? S D G'nin taraftarı mısın? Aleyhtarı mısın? Onlarca şey geliyor sosyal medyadan. Hiçbirisiyiz kardeşim. Hiçbirisiyiz. Biz bu bölgedeki bu emperyalist oyunlara dikkat çeken, bütün bunların, bütün bunların bu böyle bir planın parçası olduğunu söyleyen ve ülkemiz olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin burada bu emperyalist tezgahlara düşmeden kendi içerisinde bir hukuk devletini, bir özgürlük ortamını, tam anlamıyla bir demokrasiyi yaşatarak, gerçekleştirerek kendi vatandaşlarını böyle birbiriyle barış içinde yaşa- yaşatan bir devlet olması için çalışan, bunun için kafa yoran kişileriz. S D G de beni hiç ilgilendirmiyor bu anlamda. H T Ş de bu anlamda beni hiç ilgilendirmiyor. Bunların zaman zaman dediğim gibi A B D'nin kuklası, A B D'nin oyuncağı olarak bir takım e, onun plan ve projelerinin parçası olması ya bir şey değiştirmiyor. Buradaki düzeni de değiştirmiyor, denklemi de değiştirmiyor. Ve orada sürüyor. Sürüyor. Şimdi bunu bilmiyoruz. Yani Şara'ya verilen görevin ne olduğunu İran ekseninde mesela, yani A B D'nin olası İran'a müdahalesi ya da İran'ı dönüştüreceği, oraya müdahale edeceği bu beklentilerdeki, ya bunu anlatıyor, söylüyor.
Ne olduğunu tam. Hmm.
Oradaki o rolün, o biçilmiş pozisyonun ne olduğunu bilmiyoruz ve evet göreceğiz.
Daha nereye kadar gidecek onu da bilmiyoruz ki. Daha ilerleyen aşamalarda ne olacak onu da bilmiyoruz yani.
Evet, tabii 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 bilmiyoruz. Bunun Türkiye'ye olan yansımalarını da bilmiyoruz.
Heh. Onu demek istiyorum tabii.
Yani oradaki IŞİD'lilerin, o salınan IŞİD'lilerin Türkiye için nasıl bir sonuç doğuracağı, işte Yalova'da yaşadık daha yeni.
Aynen öyle.
Ya da bu S D G üzerinden yapılan, yani Kürtlere yapılan bu e, ortada bırakmanın diyeyim, bu hayal kırıklığının bizdeki Kürt vatandaşlarımızın ya da Kürt siyasetinin üzerindeki etkisinin ne olacağını, nasıl karşılandığını ya yakında göreceğiz işte. Yani e, Tuncer Bakırhan, Hatimoğulları bugün yani çok böyle e, çok sitayişle, çok böyle tepki göstererek değil mi şey verdiler.
Ya. Ya.
E kardeşim yani ama A B D binlerce tır silah getirip orada efendim desteklediğinde e, A B D'nin peşinden koşmaktan da hiç kimse geri durmadı.
Peki Salim abi, sen hukukçusun, askersin.
Ee, sen bunu öngörüyorsun. Ben e, tabii ki sizlerin yanında biz hani gazeteciyiz ama siz tabii ki tecrübeleriniz bambaşka bu konuda.
Yok, rica ederim.
E, biz görüyoruz işte, biz de diyorduk ki yapmayın, etmeyin, bunun sonu iyi olmaz. E, göremiyorlar mı? Ben anlayamıyorum. Gerçekten bu kısmını anlayamıyorum.
Hayır, göremiyorlar.
Yoksa bu kadar mı iyi niyet yani?
Göre, yo yo yani göremiyorlar olduğunu zannetmiyorum da e, siyaset, sonuçta siyaset de bir takım çıkarların, yani siyasi çıkarların elde edilmesi için yapılan bir faaliyet sonuçta.
Ama kısmen siyasi çıkar değil ki, herkes kendi çıkarını düşünüyor artık.
Ama ya tabii ki ama yani şimdi işte biraz önce söyledim ya, bakın bu pozisyonda öyle herkes ben ne elde ederim buradan?
Vatandaş neresinde bunun?
Hangi e, siyasi beklentilerimi elde edebilirim ya da elimi nasıl yükseltirim? Bu boşlukta ne sağlarım kendime, kendi e, ideolojime, siyasetime gibi o şeylerin peşinde koştu herkes.
Hmm.
Ya benim en fazla zaten işte deme, Kürt siyasetine kızdığım ya da e, ikaz etmeye çalıştığım kendimce, karınca kararınca e, nokta burasıydı.
Evet.
Burasıydı.
Evet.
Ya sizin dönemsel, günlük bir takım çıkarlar elde etmenizin ne anlamı var? Diyelim ki bu iktidar size beklentinizin bir kısmını karşıladı. Ya bunun bu neyi değiştirecek diye soruyordum ya, neyi değiştirecek?
Evet.
Yani sizin bölgesel, kişisel, partisel her ne derseniz deyin elde edeceğiniz çıkarlar bu ülkenin bir bütün olarak kaybettiklerinden daha mı kıymetli?
Kıymetli. Kaldı ki hiçbir şey yok ortada hala.
Evet, yani onlarca, bakın onlarca belediye başkanının içeride olduğu, her yazanın, çizenin, konuşanın pat diye içeri alındığı, kim, insanların özel hayatları diye bir şeyin kalmadığı, yani bugün her e, özelinizin artık magazinleştiği, kamusal alana ya yargı eliyle neredeyse oradan sızdırılarak taşındığı, yani çarşaf çarşaf artık yatak odalarının her şeyin deşifre edildiği, böyle bir linç kültürünün yaygınlaştığı, yalanın, iftiranın, kara çalmanın, itibar suikastliğinin sıradanlaştığı, ya bu kadar siyasetin daraltıldığı, hak ve özgürlüklerin ortadan kaldırıldığı, Anayasa Mahkemesi kararlarına bile uyulmadığı, yargının emir ve talimat altına alındığı bir Türkiye'de, demokrasinin olmadığı ya bir Türkiye'de ya siz bir takım haklar bölgesel, yerel, kendiniz, kişisel elde etseniz ne olur?
İğrenç ya, her şey iğrenç.
Ne fayda sağlayacaksınız? Neyin çözümüdür? Şimdi
Kaldı ki dediğin gibi ülke de e, dediğin gibi çok fazla zarar gördü işte bu sürecin getirdikleriyle alakalı.
evet. Şimdi bunlar varken ben oradan, şimdi bugün de hayal kırıklığı yaşıyorlarmış. Ya neyin hayal kırıklığı kardeşim? Ne bekliyordunuz ki? Ya ne bekliyordunuz ki? Yani A B D'nin ipiyle bugün kuyuya inip de o kuyudan bir kova dolusu suyla çıkan ya bir tane ülke var mı ya?
Yok.
Ya bir tane var mı?
Maalesef. Fakat